Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. La tekun muslimen sari'al tevani ke muslimin sari'il gavani. Buradaki Müslim yani Müslüman. Yani sen böyle çok tembel olan bir Müslüman olma. Burada seri yani hızlı, tevani gevşeklik. Yani çabucak gevşeyen, tembel duran birisi olma diyor. Ke Müslim'in, bu Müslim bir zatın ismidir. Sari'il gavani. Bu gavani de ganiyenin cem'idir. Gavani yani o kadar güzeldirler ki zinetlere ihtiyacı olmayan kadınlara deniliyor. Bunları gördüğü zaman bu da çabucak bayılırmış. Sari yani mesru manasında. Bu Müslim İbni Velid bu şairdir. Diyor şiiri daima böyle kadınlara yönelik şiirler yazarmış. Şerhde söylüyor bunun şerhinde bakalım. Zaten huve Müslim İbnül Velid ya'şakul gavani. Yani o güzel kadınlara aşık olan ve onları gördüğü zaman da böyle bayılan kişi gibi olma. El gavani cem'ul ganiye elleti ganiyet bi cemaliha anit tezeyyuni. Ve kana Müslim ibnül Velid yusra'u kullama ra'a ganiyeten hasna'a. Ve lihaza luqibe bi sari'il gavani. Demek bu sari'il gavani onun lakabı olmuş. Yani güzel bir bayan gördüğü zaman bayılırmış. Evet. Mihlabul masiyeti yukassu bin nedame ve cenahu taati yusal bil idame. Masiyetin pençeleri yukassu bin nedameti. Nedamet göstermek suretiyle kısaltılır ve taatın kanatları da devam ile beraber ne yapar? Hedefine ulaşır. Devam etmezsen hedefine ulaşmaz. Kanadını çırpamaz yani. Çünkü kuş kanadını devamlı çırparsa ne yapar? Gittiği yere ulaşır ama devamlı çırpmazsa kanadını ne yapar? Yarı yolda kalır. Şerhine bakalım ne diyor şerhinde.
Ey et-ta'atu innema takva ve tas'adu ile semai diyor, taatler, yapılan iyilikler kuvvet bulur ve gökyüzüne yükselir. Neyle? Bi idameti taati. O taatlara devam etmek suretiyle. Dune en tuti'a fi vaktin dune vaktin. Bir vakit itaat edip bir vakit itaat etmemekle değil. Devamlı itaat etmekle. Yoksa yarı yolda kalırsın. Nasıl ki nedamet ne yapar? Günahları yok eder. Hadiste diyor Efendimiz en nedemu tevbetun. Yani pişmanlık göstermek, pişman olmak da tövbedir. Vecede karinen yunasihuhu fezannehu qirnen yunatihuhu. Diyor adam bir arkadaş bulmuş, ona böyle nasihat eden bir dost bulmuş. Fazanne onu zannetmiş o arkadaşını kirnen yunatihuhu. Yani kendisini toslayan bir boynuz zannetmiş yani. Yani onu ne yapmış? Düşman olarak adetmiş. Bak diyor ki nasahahul muhibbu, seven kişi ona nasihat etmiş. Fe'teberehu aduven lehu. O da onu düşman olarak addetmiş, saymış yani diyor. Yani bu şekil olma diyor yani. Sana bir arkadaşın nasihat ederse o nasihatini kabul et. Evet, burada bilgiler var epey. Şunu, onları geçelim. Şu asıl bizi ilgilenenler. Yani vecede habiben, yani bir dost bulmuş. Fazannehu aduven. Onu düşmanı zannetmiş. Hatta la yakbele nushahu ve va'zahu. Ta onun nasihatini ve öğüdünü kabul etmemiş. Ma mena'a kavlen nasihi en yerukak ve huvellezî yensahu hurukak. Evet. Tabi buradaki birinci nasihat, nasihat etmek. Burada ikinci nasihat, nasihat böyle dikmek manasında. Huruk da o yama, açılan yeri ne yapıyor? Dikmek. Diyor, sana engel olan şey nedir? Buradaki istifham taaccübidir. Yani o sana nasihat eden kişinin sözünü kabul etmekten seni engelleyen nedir yani? Yarukak yani burada hoşuna gitmek. Burada kabul etmek manasını alalım. Nasihat edicinin sözünü efendim hoş görüp kabul etmekten seni engelleyen şey nedir diyor. Niye onun nasihatini kabul etmiyorsun? Ve huvellezî yensahu hurukak. O nasihatçı ki sana ne yapıyor? Açığını kapatıyor manasında. Bak buradaki nasahal hayyatu es-sevbe hâtev manasında. Hayyat terzi elbiseyi ne yaptı? Dikti yani manasında diyor. Hâtev dikmek.
Yani nasihat edenlerin nasihatini kabul eyle yani. Onlar senin iyiliğini düşünür her zaman. La hayra fi ve'yin incazuhu ba'de leyyin. Bunun benzeri geçmişti bu sözün. Yani ve buradaki söz mana söz vermek. Sen söz veriyorsun fakat onu yerine getirmek epey bir zaman alıyor. Yani belli bir hemen yapmıyorsun, o söz verdiğin şeyi yerine getirmiyorsun, erteliyorsun diyor. Onda bir hayır yoktur. Yani hayrul hayri aceluh demişler. Hayrın en hayırlısı acele yapılanıdır. Demek ki bir söz verdin mi hemen yerine getir. Onu belli bir zamandan sonra şey yapma, erteleme. Mesela bir ay sonra, iki ay sonra hemen yap. El kitab, el kitab in eradtel itab fe innel itaba musafaha meta kana müşafaha. Buradaki kitapta murat yani ilzemil kitap manasında, yani bu da igra babındandır. İgra tahzir babı var nahivde. Mesela el kitab el esed o tahzir yani aslandan sakın yani kendini koru. Burada yani mektup manasında yani yaz. Eğer arkadaşını kınamak istiyorsan onu sözlü olarak değil de yazılı olarak kına. Çünkü diyor sözlü olarak kınasan bu arada şeye kadar gider. Yani böyle e, cahillik yapılabilir. Ondan sonra kavgaya kadar götürebilir yani. Bak feynel itaba musafahatun meta kana müşafahaten. Çünkü diyor kınama ne zaman ağızdan olursa yani karşılıklı olursa, ağız dalaşı olursa diyelim, o zaman bu ne olur? Akılsızlık olur, cahillik olur. Ama sen diyor arkadaşını kınamak istediğin zaman ona ne yap? Mektup yaz. Mektup ile onu şey yap, kına. Diğer şerhe bakalım. O fel mana diyor mana şöyle şuraya kadar. İlzem en tektube in eradte itaba sadikik. Arkadaşını efendim uyarmak istersen, burada kınamak yani uyarmak istersen sen yazılı olarak bunu yap. Çünkü feynel itaba miraun bila mirain. Çünkü diyor kınamak tartışmadır şüphesiz. Kullama kânet müşafahaten. Diyor eğer ne zaman tartışma olur? Karşılıklı böyle konuşma şeklinde olursa. O zaman ne olur? Mücadele dönüşür.
Fe innel musahabete bil mirai tuaddi ila'l müşagabeti bila mirain. Evet. Diyor karşılıklı tartışmak ne yapar? Müşagabet anlaşmazlığa, bazen kavgaya kadar götürür şüphesiz yani. O yüzden diyor sen ne yap? Arkadaşını uyarmak istersen onu sözlü değil de yazılı olarak uyar. Güzel bir şekilde uyar. Çünkü sen onu sözlü olarak uyarmaya kalkarsan o da sana karşılığında bir cevap verir. Sen ona cevap verirsin. Böylece anlaşmazlığa bazen kavgaya kadar götürebilir yani. El ilmu cebelun sa'bul mas'ad velakinnehu sehlul munhadir vel cehlu menhelun sehlul mevrid illa ennehu sa'bul mastar. Evet. Dur, ilim yükselmesi zor bir dağ gibidir. Yani insan ilk başlarda zorlanır. Nasıl ki dağa ilk çıktığın zaman zorlanırsın ama dağın tepesine çıktığın zaman inmesi kolaydır. Çıkmak zordur, inmek kolaydır. Çünkü bayır aşağı iniyorsun. O yüzden fazla bir şeye güç, çaba sarf etmene gerek kalmıyor. İlim de öyledir. İlk başlarda ilim öğrenirken zorluk çekebilirsin ama sonunda ilim tatlı olur, güzel olur. Ama cehalet ise vel cehlu menhelun sehlul mevridi. Öyle bir kaynak ki ona ulaşmak kolaydır. Yani cehalet kolaydır. İlla ennehu sa'bul masar, ama o cehaletten, o cehalet kaynağından geri dönmek, mastar da geri dönmek de zordur yani. İlmin tam tersi. Len yesuden nekkar mesveddel kar. Kar bu da zift. Zift siyah olduğu müddetçe, yani bu da devamı ifade ediyor. Yani bu ayıp eden kişi hiçbir zaman başa gelmez yani. Yesud yani seyid olamaz. Efendi olamaz diyor. Evet, burada kalalım. Ve ahir davana enelhamdülillahi rabbil alemin.